Mesleki Gündem programımızın konuğu Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü Yetkili Havacılık Güvenliği Eğitmeni, Öğretim Görevlisi Gizem Köse bizlerle.
Hostes deyince bu tabii ki de bir zorbalık olarak ben de bu mesleği yaparken çay kahve veriyorsunuz, portakal suyu veriyorsunuz gibi sitemkar sözler duyuyorduk ve çok üzülüyordum gerçekten. Hala da bu toplumda aslında devam ediyor. Aslında hostes tamamen yolcuların emniyetinden, güvenliğinden sorumlu, başlı başına çok büyük görevleri olan kabin memurlarıdır. Havada itfaiye olabiliriz, polis olabiliriz, servis edebiliriz. Tamamen uçuşun güvenliğinden, her şeyinden sorumlu aslında bizleriz. Uçakta ufacık bir olay olduğunda o toplumda sadece çay kahve veriyorsun diyen algıdaki yolcular ufacık bir güvenlik probleminde sadece hosteslerin yüzüne bakarlar. Biz bu durumda hep gülmeliyiz. Onlara bunu hissettirmeliyiz. Çok fazla ülkeye uçtum ve oralara gittiğimde ben de şöyle işte yok onu deneyimlemeyeyim, bundan kaçayım gibi bir özelliğim olmadığı için, çok böyle girişken bir ruha sahip olduğum için gittiğim her ülkenin böyle yemeklerini deneyimlemek istedim, insanlarıyla sohbet ettim ve bu bana çok şey kattı. Yani dünya insanı olmak hayatımızda gerçekten güzel bir ufuk açıyor bizim için. Ben tüm kalbimle kabin hizmetleri bölümünü tercih etmelerini söylerim. O noktaya gelene kadar da biraz önce dediğim gibi kendilerini donanımlandırmalılar, kendilerine yatırım yapmalılar. Bugün bir bilgisayar oyunu oynamak yerine bir zarafet kursuna gidebilirler mesela. Kesinlikle çok faydalı olacaktır onlar için. Kendinize yatırım, İngilizce, eğer öncesinde bir ülke görürlerse onların ufkunu açar. Dediğim gibi dünya insanı olacaklar. O yüzden kesinlikle öneriyorum ben bu bölümü.
Mesleki Gündem programımızın konuğu Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü Yetkili Havacılık Güvenliği Eğitmeni, Öğretim Görevlisi Gizem Köse bizlerle. Gizem Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sizi biraz tanıyalım mı Gizem Hanım?
Ben Gizem Köse, bir 4 yıl kadar Türk Hava Yolları'nda hosteslik yaptım. Sonrasında yolumu akademik olarak devam etmeye karar verdim. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından havacılık güvenliği yetki belgelerimi aldım. Şimdi de bir vakıf üniversitesinde öğretim görevlisi olarak görev yapmaktayım.
Hem akademik olarak devam ediyorsunuz hem de ayrıca bir sertifikasyon programına ait bir eğitim mi veriyorsunuz?
Evet.
Orayı ayıralım mı?
Sertifikasyonlarımızı zaten yetkili okullar olarak kullanıyoruz.
Hı hı.
Bazı okullar SHGM tarafından onaylı oluyorlar. Bu şekilde bu belgelerimizi kullanarak kabin hizmetleri öğrencilerine sertifikasyon eğitimini de vermiş bulunuyoruz.
Ne kadar güzel sevgili izleyiciler, ne kadar naif, ne kadar güzel anlatıyor.
Teşekkür ederim.
Peki Öncelikle hostes nedir? Kimlere hostes denir?
Hı hı.
Bunların bir belli başlı bir görevleri vardır. Tabii ki maddesel anlamda bir sayın demiyorum ama o kavramı da birazcık sevgili izleyicilerimiz çok daha net anlamış olurlar.
Evet. Evet. Hep hostes deyince bu tabii ki de bir zorbalık olarak ben de bu mesleği yaparken çay kahve veriyorsunuz, portakal suyu veriyorsunuz gibi sitemkar sözler duyuyorduk ve çok üzülüyordum gerçekten. Hala da bu toplumda aslında devam ediyor. Aslında hostes tamamen yolcuların emniyetinden, güvenliğinden sorumlu, başlı başına çok büyük görevleri olan kabin memurlarıdır. Biz havada itfaiye olabiliriz, polis olabiliriz, ikram servis edebiliriz. Tamamen o uçuşun güvenliğinden, her şeyinden sorumlu aslında bizleriz. Uçakta ufacık bir olay olduğunda o toplumda sadece çay kahve veriyorsun diyen algıdaki yolcular ufacık bir güvenlik probleminde sadece hosteslerin yüzüne bakarlar.
Evet.
Ve biz bu durumda hep gülmeliyiz. Onlara bunu hissettirmeliyiz.
Kesinlikle, yani burada dediğiniz gibi bir itfaiye olabiliyorsunuz, ilk yardımı yapan kişiler olabiliyorsunuz,
Hı hı. Evet. Kesinlikle. Hı hı.
pilotla aradaki koordinasyonu sağlayan önemli kişi oluyorsunuz.
Evet.
Evet, çay, ikramlıklar dağıtılabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Herkes bunu yapabiliyor mu? Yapamıyor.
Evet.
Kolaysa siz gelin yapın diyoruz, değil mi?
Evet.
Evet.
Kesinlikle.
Bu duygusal zorluk, hani psikolojik olarak bir yaptırım demeyelim de zorbalık diyelim.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunun fiziki olarak da bir sıkıntısı elbette vardır. Çünkü jet lag dediğimiz bir kavram mı çıkıyor sürekli uçuş yaptıktan sonra?
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yoruluyor musunuz? Yoruluyor muydunuz önceden? Şu an zaten akademik olarak devam ediyorsunuz.
Evet. Yani o bedensel yorgunluğu gerçekten çok fazla oluyor. Dediğiniz gibi bir doğuya bir batıya gitmek, program bazen bir geliyor, bir doğu bir batı.
Evet.
Gidince saat kavramı bizde tamamen gidiyor. Uyku düzenimiz tamamen farklılaşabiliyor. O süreç tabii ki çok yorucu oluyor.
Alışma şeyi var mı? Hani böyle evet insanlar her şeye alışıyor.
Hı hı.
Siz de havada sürekli yolculuk etmeye alışıyor olmanız lazım ki yoksa yapılacak bir şey değil yani normalde.
Hı hı. Evet. Kesinlikle. Kabin hizmetleri öğrencilerimden de böyle daha hiç uçağa binmemiş kişiler var. Dediğiniz gibi fazla binilince tabii ki alışılıyor. Ama şöyle, ben ilk başladığımda böyle alerjiler oluyordum. Direkt doktor dedi ki, yani siz nerede çalışıyorsunuz? Dedim uçakta. Direkt uçağa alerjiniz var dedi. O kadar gerçekten, çünkü çalışma şartları, saatleri, her şey çok farklı olduğu için bünye tamamen yepyeni bir yolculuğa çıkmış oluyor bu durumda.
O yüzden tabii ki bir alışma süreci oluyor.
Kesinlikle. Biz daha karada zor yürürken siz havada gayet güzel gidiyorsunuz. Onun için çay çorba meselesini dönüştürmeyelim algıyı.
<chuckles> Evet.
Bu ciddi bir zorbalık çünkü.
Evet, kesinlikle.
Kişinin motivasyonunu da düşürüyor. Tabii iç motivasyonu yüksek insanlarda bu çok etkili olmaz ama insanız nihayetinde arada bir de gardımız düşüyor olabilir.
Hı hı.
Peki bu meslek size ne kazandırdı?
Bir kere dünya insanı olmayı kazandırdı. Yani çok fazla ülkeye uçtum ve oralara gittiğimde ben de şöyle, işte, yok onu deneyimlemeyeyim, bundan kaçayım gibi bir özelliğim olmadığı için, çok böyle girişken bir ruha sahip olduğum için, gittiğim her ülkenin böyle yemeklerini deneyimlemek istedim, insanlarıyla sohbet ettim ve bu bana çok şey kattı. Yani dünya insanı olmak, hayatımızda gerçekten çok güzel bir ufuk açıyor bizim için.
Evet, dünya insanı olmak yani bu önemli bir kavram aslında.
Hı hı. Hı hı.
O çay dağıtıyorsunuz diyen insanlar daha kendi memleketinin insanı olamamışken siz dünya insanı oluyorsunuz.
Evet.
Ne kadar güzel.
Hı hı.
Kültürel aktarımlara da aslında katkı oluyorsunuz.
Çok.
Kültür aktarıyorsunuz, oradaki kültürü de bize getiriyorsunuz doğal olarak.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten önemli bir meslek.
Hı hı.
En çok nerede zorlandınız?
En çok uyku düzeni benim için o dönemde çok zordu. Çünkü dediğim gibi, gece 3'te herkes böyle o uçağa zar zor yetişirken biz saatler öncesinden kalkıp saçlar topuz, makyaj, presentable bir şekilde uçağa önceden gidip hazırlıklarımızı yapıyorduk. Sadece uyku, yani uyku ve bedensel yorgunluk tabii ki çok fazla oluyordu. Ama kattığı o kadar pozitif şeyler var ki onları gerçekten tolere ediyordu bu durum.
Tabii ki yaptığınız mesleğin hangi meslek grubu olursa olsun sevmiyorsanız zaten oturmak bile insana işkence geliyor olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Onun için öncelikle mesleğinizi seviyor olmanız önemli.
Kesinlikle.
Peki biraz da akademik taraftan konuşalım.
Hı hı.
Öğrencilerinize hostes olmaları, zaten hostes olmaya adayları ki sizin öğrencileriniz.
Evet.
Belki de evet bu bölüm okudum ama benlik değil deyip giden öğrencileriniz de oldu mu bu arada?
Yok, genelde gelenler çok seviyor. Zaten uygulamalı yapıyoruz derslerimizde. Hepsinde böyle bir heyecan oluyor. Mezun olduktan sonra daha işte haziran ayında mezun ettik. 2 ay sonra fotoğraflarını görüyoruz, bir yerlere uçarlarken. O da bizi tabii ki çok mutlu ediyor. Hep motivasyonu yüksek bir alan aslında havacılık. Ucu bucağı olmayan bir alan.
Evet. Kesinlikle. Gelen öğrenciler şimdi uygulama olarak öğretiyoruz dediniz ya.
Hı hı.
Bunun üniversitede 4 yıllık, 2 yıllık mı?
2 yıllık programımız, evet.
2 yıllık program. Hiç teorik olarak bir uygulama vesaire ya da bilgi okulda aktarılıp uygulamayı bir sene mi? O öğretim süreci nasıl ilerliyor?
Hı hı. Şöyle, mock-up dediğimiz böyle uçağın simülasyonu olan bir sınıfımız var. Bu sınıf içerisinde tamamen uçak içerisindeki koltuklar, galley dediğimiz mutfaklar, yani öğrencilere çalışma alanlarını gösterebileceğimiz yerler var. Bu yerlerde öğrencilere uygulama yaptırıyoruz. Onlar troleyi alıp servise çıkıyorlar, ikram dağıtıyorlar, yolcu iletişiminde neler yapmalı, onları konuşuyorlar. Bu şekilde uygulamalı derslerimiz oluyor.
Peki gerçekten uçak içerisinde işte okulun içinde bir staj gibi gerçekten havada bir stajlarını görüyorlar mı?
Hı hı.
Yoksa yine simülasyon eşliğinde mi ilerliyor? Mezuniyet sonrası mı uçağa dahil oluyorlar?
Şöyle, mezuniyet sonrasında zaten bir şirkete giriyorlar, mutlaka giriyorlar. Giremeyenler de genelde dilden kaybediyor. Çünkü İngilizce birinci kural ve öğrencilerin en çok zorlandığı kısım burası aslında.
Evet.
Yani okul bittikten sonra zaten direkt sahada çalışmaya başlıyorlar.
Ne güzel. Okuduktan sonra boş kalınmayan meslekler grubundan da diyebiliriz o zaman.
Kesinlikle.
Avantajları bu.
Hı hı.
Şimdi dil de çok önemli sizin dediğiniz gibi.
Evet.
Bırakın havayı, normalde bile şurada sokakta bir adres sormak için insan kendini biraz eksiklik hissediyor.
Hı hı.
Yabancı biri soru soruyor, cevap veremiyorsunuz ya da anlıyorum ama konuşamıyorum durumu da olabiliyor ya.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Anlayıp konuşamıyorsanız o dili bilmiyorsunuz demektir. <laughs> Normalde buna ben de dahil.
Evet.
İngilizce olmazsa olmaz.
Kesinlikle.
Bir de onun haricinde işte şimdi ekstra ikinci bir dil isteniyor mu?
Ekstra evet, tercih sebebi olarak ilanlarda bu şekilde çıkıyor. Tercih sebebi deniyor yani.
Peki şeyi soracağım. Kabin hizmetleri, üniversitede adı hosteslik mi, kabin hizmetleri mi geçiyor?
Kabin hizmetleri, sivil havacılık kabin hizmetleri programı olarak geçiyor.
Bunda. Evet. Şimdi o zaman iki tane ayrı bir alan çıkıyor.
Hı hı.
Ben kabin hizmetleri bölümünü okudum.
Hı hı.
Ekstra bir Türk Hava Yolları'nda eğitim almadan beni direkt şey alacak mı?
Hı hı.
Hostesliğe alacak mı?
Hı hı.
Bu aslında birinci sorum.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi de ben alan dışı, örneğin başka bir mühendislik bölümü mezunuyum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu eğitimi de almadım.
Hı hı.
Sizden sertifika da almadım üniversitenin herhangi bir yerinden.
Hı hı. Hı hı.
Ben nasıl tecrübe kazanacağım?
Hı hı. Hı hı.
Şansım yok mu yani?
<chuckles> İlk sorunuzda dediğim gibi bunu her havayolu şirketi bu şekilde açmıyor ilanını ama açanlar için direkt dediğiniz gibi eğitim almadan aday hostes olarak başlayabiliyor tecrübeli ilanında.
Evet.
Fakat şöyle bir zaten kural var. Ön lisans mezunu olmak. Hatta lise mezununa kadar da bu çekilebiliyor. Lise mezunu olduktan sonra 18 yaşını dolduran adaylar kabin hizmetleri programında kesinlikle hostesliğe aday olabiliyorlar.
Evet. Boy kilo endeksi önemli mi burada?
Kesinlikle. Yani bu da bir İngilizce kadar önemli.
Tamamen zaten bir sınır var. Bu sınır da çok önemli.
İşte kadınlarda 1.65'in altındaki sen gidemezsin, erkeklerde işte 1.70'in altı vesaire falan gibi kıstaslar var.
Evet, evet. Kıstaslar var.
İngilizce kadar önemli.
Hı hı.
Evet, dış görünüş gerçekten çok önemli.
Hı hı.
Üzerine tecrübelerinizi de katarsanız birinci derecede benden ön planda sizi almış olurlar değerlendirmesi ortaya çıkıyor. Mülakatlarda, daha doğrusu işe alımlarda bulundunuz mu?
Hı hı.
Bilmiyorum ama mülakatlarda en çok zorlandığınız ya da sorduğunuz sorular, neye önem veriyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Beni niye alacaksınız?
Hı hı. Ben tabii işe alınan kısımdaydım o zaman.
Evet.
Mülakatlar değerlendirmede değildim. Şu şekilde neye dikkat etmeliler? Onu ben söyleyeyim. <chuckles> Çok önemli burası gerçekten. Öğrencilerin de hep sorduğu soru bu bu arada. Şu şekilde tamamen öncelikle oraya gidildiğinde, o binaya girildiğinde güler yüzlü olmak. Güler yüz gerçekten, güler yüzün açamayacağı hiçbir kapı yok. Yani bu kesinlikle.
Kesinlikle.
O yüzden güler yüzlü olmak, kendine güvenli olmak. Tamamen öğrenciler mülakata giriyorlar. Hocam olmadı, olumsuz geldi. Yani o kapıdan girerken dediğim gibi bütün pozitif enerjileri bir kere üzerimize almamız gerekiyor. Güler yüzlü olmamız gerekiyor. Kendimize güvenmemiz gerekiyor. Zaten hosteslik mesleğini seçtiysek de o alana gelene kadar kendimizi donanımlandırmış olmamız gerekiyor. Kendimize yatırım yapmış olmamız gerekiyor. Dil olarak, kişisel bakım olarak, zarafet olarak bu tarz eğitimleri de öncesinden almayı ben öğrencilere kesinlikle öneriyorum.
Evet, teknik bilgileri uygulamalı olarak uçağın içerisinde ya da hava yolunda bunu eğitimini alıyor olacaksınız ama dediğiniz gibi zarafet eğitimini de öncesinde ya da biraz kişisel gelişimi, kişisel öz bakımına dikkat ederek gidiyor olmaları gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii ilk tecrübeleri, ilk başvuruları biraz stresli olacak.
Evet.
Herkes çok gülücük atamayabilir ama profesyonel bir İK'cıysa zaten o kişi anlar hani ne kadar gergin, ne kadar bu işi istiyor, istemediğini çok iyi bir şekilde değerlendirir.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi uçağın içi zaten çok değerli.
Evet.
O kadar bir uçağın içi kaç yolcu alıyor ortalama?
Çift koridor ve tek koridor olarak o ayrılıyor. Tek koridorda 167 yolcu ağırlıyoruz. Çift koridorlarda da 300 ekonomi, 50'ye kadar da business, yani 350 yolcu maksimum kapasiteyle gidebiliyoruz.
350. Şimdi şöyle sorumu yönelteceğim. Bu kadar bir canın bulunduğu ve tüm sorumluluğu ekibin üzerinde olunan sınırlı bir alan.
Hı hı. Hı hı.
Yani şeydesiniz, gökyüzündesiniz ve gerçekten her şey sınırlı.
Evet.
Burada olmazsa olmaz dediğiniz en önemli şey nedir uçak içerisinde? Tabii ki her şey önemli ama bir tık daha ileri giden en önemli şey nedir?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kesinlikle. Öncelikle ekip iletişimi çok önemli. Biz buna CRM diyoruz. Bu iletişim koparsa eğer tamamen ekip dağılır ve sonrasında bu yolcuya yansır, ikrama yansır, güvenliğe, emniyete, her şeye yansır. Tamamen farkındalığımız çok açık bir şekilde öncelikle bir briefing yapıyoruz kabin ekibiyle birlikte, kaptanımız, amirimizle birlikte. Ve bu şekilde uçakla ilgili biz bütün bilgileri önceden alıyoruz. Uçağın belki bir arızası olabiliyor. Bunlarla ilgili bilgiler alıyoruz. Ve mesela biz o arızayı biliyoruz öncesinde. Ve uçak kalktıktan sonra da bizim bu arızayı kontrol etmemiz gerekiyor. Farkındalığımızın, bütün çakralarımızın açık olması gerekiyor ki tamamen bir olay, bir komplikasyon geliştiğinde buna müdahale edebilelim.
Evet. Evet, bu uçağın herhangi bir arızası dediğinizde herhalde minik şeyler, yani gökyüzünde sizi çok mahsur bırakacak şeyler değil.
Hı hı. Hı hı. Çok minik. Çok, çok minik. Mesela bir lavabonun kapısının kulpunda bir arıza, açılırken zor. Ne yapıyoruz?
Evet.
Yolcuya yardım ediyoruz. Ama briefingde kabin amirimizi ya da kaptanımızın sözlerine kulak asmazsak, "A, bu kapı neden açılmıyor?" oluyor. Sonra bu zincirleme olarak büyüyor tabii ki de.
Kesinlikle.
Hı hı.
Zaten havada insanlar gergin bir vaziyette gidiyorlar.
Evet.
En ufak bir bilgi akışının yanlış olması ya da kendi içinizdeki dediğiniz o önemli iletişim sürecinde bir aksama olursa ne oluyor acaba?
Hı hı. Hı hı.
Bir durum mu var diye panik hali ekstra oluşacaktır.
Evet.
Bu da en önemli noktalardan bir tanesi gerçekten.
Hı hı.
En az bir maske kadar önemli diyorsunuz.
Kesinlikle.
<laughs> Kesinlikle.
<chuckles>
Peki şöyle bir toparlamamız gerekirse hem akademik anlamda hem de işin içinde bulunan sevgili gençlerimize önerileriniz var mı?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Seneye tercih edecek olanlara ya da.
Hı hı. Kesinlikle ben tüm kalbimle kabin hizmetleri bölümünü tercih etmelerini söylerim ve o noktaya gelene kadar da biraz önce dediğim gibi kendilerini donanımlandırmalılar, kendilerine yatırım yapmalılar. Bugün bir bilgisayar oyunu oynamak yerine bir zarafet kursuna gidebilirler mesela. Kesinlikle çok faydalı olacaktır onlar için. Kendinize yatırım, İngilizce, eğer öncesinde bir ülke görürlerse onların ufkunu açar. Çünkü dediğim gibi dünya insanı olacaklar. O yüzden kesinlikle öneriyorum ben bu bölümü.
Kesinlikle sizin de dediğiniz gibi zamanı aslında kaliteli kullanmak.
Hı hı. Hı hı.
Elbette oyun oynayacaklar, elbette dışarı çıkacaklar, sosyal olacaklar ama kendi iç motivasyonlarını yüksek tutacak, dışa dönüklüğü engelleyecek şeyleri aşmaları ve motivasyonlarını yüksek tutmaları gerekiyor diyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Her şeyden önemlisi bu işi severek yapmaları gerekiyor.
Kesinlikle öyle.
Kesinlikle.
Hı hı.
Gizem Hocam, ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Hı hı. Hı hı.
Size hem akademik anlamda başarı diliyorum.
Çok teşekkürler.
Yolunuz açık olsun. Her zaman gökyüzünde.
Teşekkür ediyorum.
Şu an çıkıyor musunuz bu arada?
çıkmıyorsunuz değil mi?
Artık ben profesyonel yolcu olarak devam ediyorum <chuckles> kabin hayatıma.
<chuckles> Profesyonel yolcu.
Evet.
Bu çok daha önemli.
Hı hı.
Profesyonel yolcu güzel bir tabir oldu.
Evet. Evet.
Sevgili izleyiciler, programımızın sonunda çok güzel bir şey söyledi Gizem Hanım.
<chuckles>
Yolcular da kendi sorumluluklarını, haklarını ve diğer insanlara karşı olan sorumluluklarını bildikten sonra zaten uçuş kolay olacaktır.
Hı hı. Kesinlikle, yani hava hukuku denen bir durum var.
Evet.
O yüzden çok önemli yolcuların haklarını bilmeleri de.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz değerli bilgileriniz için. Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Hı hı. Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Mesleki Gündem programımızın sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıkla kalın.